Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere e, Kel Adam Runner ikiyi tanıtmak istiyorum arkadaşlar. Öncelikle burada karakterler var. Şimdi arkadaşlar size birkaç tane kod vereyim. Birinci kod abone oldum. Lan hayır. Abone Ha, abone oldum. Arkadaşlar ikinci kodu da şimdi vereceğim. elli tane paramız oldu. Gözlere. Tam zıplarken S basarsanız daha hızlı inersiniz. Yine arkadaşlar kontroller aynı ve para eklendi arkadaşlar oyunu ve e, en yüksek skor. Şöyle. Ve arkadaşlar oyunda sadece bir tane karakter alabiliyorsunuz parayla. Böyle para topluyorsunuz. Ve öldük, evet. Ee, burada nasıl oynanır var. Şimdi dur böleyim, ikinci kodu vereyim. Ölelim. Ee, arkadaşlar ikinci kod tabii ki de like attım. Ve arkadaşlar üçüncü kodu da siz bulun. Ee, merhaba gibi bir şey. Ee, yani onu böyle de bulamıyorsanız neyse. O zaman arkadaşlar bir sonraki kadar görüşmek üzere. Ee, yani hiç video yapasım yok, kanalım kapandığı için arkadaşlar. O yüzden kısa tutacağım. O zaman arkadaşlar görüşürüz. Bay bay.